Hala bir jokerimiz var. Çift cevap joker hakkımız hala cebimizde duruyor, kullanmak üzere. Ve sırada 200 bin lira değerindeki sorumuz var. Ve soruyu görüyoruz. Donald Duck'ı ilk seslendiren kişi olan Clarence Nash'in bir deneme çekiminde yaptığı hangi hayvan sesi taklidi Donald Duck'ın sesi olmuştur? A. Keçi. B. Kurbağa. C. Maymun. D. Kaz.
Ben soruyu yanlış anlıyorum galiba.
Bir daha geçelim mi? Şöyle yapalım.
Hı hı.
Soruyu iyice açalım. İyice farkına varalım ondan sonra.
Tamam.
Şimdi bu bildiğimiz Donald Duck diye bir çizgi film var.
Evet. Hı hı.
Bunu seslendiren Clarence Nash bir deneme çekiminde bir hayvan sesi taklidi yapıyor. Ve diyorlar ki aha işte bu ses Donald Duck'ın sesi olur diyorlar.
Hı hı.
O ses hangisidir diyorlar.
Ama bu deneme çekimine Donald Duck için gitmiyor. Yani herhangi bir hayvan olabiliyor. Çünkü Donald Duck ördek zaten.
Evet, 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 evet. Herhangi bir seslendirme için gidiyor. Evet, A keçi, B kurbağa, C maymun, D kaz.
Hı hı. Yani maymun olduğunu düşünmüyorum.
Bu arada sevgili arkadaşımız Naci Taşdöğen Donald Duck'ı seslendiriyordu Türkiye'de. Müthiş bir seslendirmeyle. Hatta orijinaline o kadar yakın, hatta üstünde bir seslendirmeymiş ki Naci ile bayağı böyle oturup başarısı hakkında önemli bir söyleşi yapılmış. Onu biliyorum mesela burada. Hatırlar mısın sesini? Türkçe sesini.
Hayal meyal. Kafamda bir şeyler canlanıyor. Umarım da doğru canlanıyor. Ama ya maymun olduğunu düşünmüyorum. Aslında kurbağaya biraz yakınım. Çünkü sesi yani tuhaf çıkıyor. Biraz kurbağayı andıran bir şey var. Kurbağa taklidi olmuş olabilir. Kaz da mantıklı. Donald Duck zaten ördek. Keçi taklidini nasıl yapsam, hani ben yapacak olsam nasıl yapardım? Kafamda hiç canlanmadığı için acaba keçi olabilir mi?
Bildiğimiz o işte keçi, aslında koyun keçiye benzeyen sesler gibi düşün onları. Evet, dediğin gibi oradan yola çıkabilirsin. O seslerle hangisi yakındır, hangisi daha özdeşleşebilir gibi bir yoldan.
Ben yarı yarıya jokerimi kullanayım. Sonra düşünmeye devam edeyim.
Peki. Yarışmacımız %50 cevap jokerini kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış cevap devre dışı kalacak. A keçi, D kaz.
<laughs> Hiç hoş olmadı.
Şimdi bu Clarence Nash seslendirmeye gidiyor. Bu seslendirdiği iki hayvandan bir tanesi ya keçi ya kaz. Yani bu ikisinden birini konuşurken diyorlar ki aa bu çok güzel Donald Duck olur. Ama hangisi? Keçi mi kaz mı? Bütün jokerlerimizi kullandık.
Evet, öyle oldu.
Şu anda 100 bin liramız var.
Hı hı.
İstersek 100 bin lirayla eve gideriz. Ya da soruyu cevaplandırırız. Doğru bilirsek 200 bin liramız olur ve 300 bin liralık soruyu açarız.
Hı hı.
Ya da cevaplandırırız. Belki yanlış cevap veririz. O zaman da 50 bin lirayla eve gideriz.
Kaz demek istemiyorum. Çünkü çok yakın geliyor.
Bu kadar kolay olamaz mı diyorsun?
Evet. Yani cevap hangisi çıkarsa ben çok üzüleceğim gibi geliyor. Yani ben en azından hatırlanan bir olay olduğu için kaz olmaması gerektiğine inanıyorum. Çünkü zaten kaz taklidi yapan birini Donald Duck olarak seçmişlerse çok mantıklı olurdu. O yüzden galiba cevap vereceğim. A, keçi son kararım.
Yani bir keçiyi konuşmaya çalışan birinin sesini evet ya bu bir ördek sesi olabilir diyebilirler mi? Ya ben de şu anda taklidini yapamıyorum ki bir keçi nasıl konuşur. Ama mantık olarak mantık aslında kaz diyordu.
Evet. Ama çok sağlam bir mantık.
Ama sen bu kadar kolay olamaz dedin. Bu kadar kolay olamaz deyince de zaten başka bir mantıkla.
Evet. Ben lise, üniversite sınavında da hep böyle yanlış yapıyordum aslında ama.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs>